Merhaba değerli izleyicilerim. Dizi Masalı kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Bugün de sizler için yepyeni paylaşımlar, yeni kareler sunacağım. Hercai dizisinin Reyyan ve Miran'ından gelen güzel kareleri buyurup kanalımda seyredebilirsiniz. Başarılı oyuncularımızın göz alıcı fotolarını kanalımda sizlere takdim ediyorum. Hercai'nin mutlu aşıkları Hercai'nin hemen ardından yeni dizileriyle ekranlara geri döndü. Akın Akınözü ve Ebru Şahin'den gelen muhteşem görüntüleri buyurup seyredebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.